Evet. Şu an efsane bileşim olarak bir projeyi daha bitirmiş oluyoruz. Şimdi Kumavsari Eski Belediye Başkanı İbrahim Aday'ın oradayız. Ee, iki beygir bir buçuk K V bir dalgıç pompa kurduk. Burada on iki tane iki yüz ellilik panel kullandık. Şöyle biraz paneller yüksekte olduğu için ağaçların arasından çekmek zorunda kaldık. Burada on iki dönüm ceviz bahçesi var. on iki dönüm ceviz bahçesini sulayacağız. Depolama havzası var, tankeri. Tankerden sonra panelleri üzerine monte ettik. İyi oldu. Sabit bir sistem. Saatte üç bin altı yüz kilo suyumuz var şu an. Hava kapalı. Sistemi bitirdik. Suyu da verdik. Şöyle bir bakacak olursak baya büyük bir tarla. Bu tarlada geçen yıl ee, sula, tam sulama yapmadığından cevizleri olmamış. Bu yıl onun için bir güneş enerjisi kurdurmayı düşündü. Ee, bizi buldu, sağ olsun kurduk. Şu an çok güzel de bir suyu var. Burayı suladık mı bir günde her tarafını sulayabiliyoruz. Her ağacın dibine doksan kilo su verebiliyoruz. Sistemimiz burada. Kapattık şu an. Hava bulutlu. Artık buradan sonra açılır hava. Açıldıktan sonra da biz sulamaya başlayacağız. Efsane bileşim olarak İbrahim Aday'a teşekkür ediyoruz. Bir proje daha buluşmak dileğiyle görüşürüz diyoruz. Ayrıca bizi tercih ettiği için bütün müşterilerimize buradan teşekkürler gönderiyoruz. İbrahim abi kurduk, bitirdik, hayırlı olsun diyoruz.
Sağ olun, elinize sağlık. İnşallah bol güneşli, bol sulu günler.
İnşallah abi.
Teşekkür ediyoruz.
Görüşürüz.